Falan yapma.
I think we're both really looking forward to this, Alan.
Kanka tamam, mavi benim.
Yeah, thanks, Martin. Looking forward to this.
Aynen, kırmızı benim.
I'm hoping for a nice, quick start
Çağırması niye Batuhan amına koyayım?
Helal.
that'll set the standard here between two good teams.
Helal.
Kaç kaç. Gördüm seni, gönderdim. Önünde, arkandayım, arkandayım.
Steered through by Dybala. Safety first there.
Çekemedim topu. Tamam sen de ya.
And this is today's starting lineup for the home
Gönderdim kare garanti.
Kamera bir amına koyayım, şeyi de ayarlamadım.
team. Wojciech Szczesny starts in goal. Matthijs de Ligt starts with Leonardo Bonucci as the fullbacks.
Kanka.
Sami Khedira plays with Miralem Pjanic in the centre of the
Aşağıdayım.
Oğlum.
park. Cristiano Ronaldo plays together with Gonzalo Higuain.
Hoca bana mı verdi bir de?
Barcelona's lineup
Böyle bir
Yo, sakin ol.
here.
şey yok ama.
Hocam ama
Marc-Andre ter Stegen
Dokunmadım, dokunmadım.
yuh ya.
starts in goal.
Tamam, dokunmadım.
Clement Lenglet starts with Piqué in central defence.
Tamam tamam, vurmadı.
And here is just the one main attacker in this lineup.
At kanka.
Ben bilerek üstü tuttum
Abi iddiayı belirlemediniz ha.
It's a shot!
da tam sıkıntı yok.
Wojciech Szczesny with no difficulty whatsoever. Miralem Pjanic.
Bu neydi lan?
It's Cristiano Ronaldo against Lionel Messi.
Olur olur, olsun.
<laughs> What do you expect from them, Alan?
Well, Cristiano Ronaldo, he is known for his heading ability.
Ah be.
There aren't too many better in the league than this boy.
Çıkart topu direkt kanka, çıkartalım topu.
Got to be watched.
Şöyle bakıyorum kanka, şöyle bir
As for Lionel
Tamam tamam ben
bakıyorum.
Messi, he is known for his interplay.
aynen.
Got such quick feet, knows how to use them.
Koşunu gördüm kanka, önünde şu anda.
Tackle
Oğlum adam.
Çok iyi oğlum.
goes in.
Ah.
Tamam güzel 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 gördüm.
Kademe Gaming.
Ah be.
That's an unforced error, really, with the pass.
Ah be. Olur olur olur.
Tamam sen de onu saldım, yorulmasın. Süper.
Saw it coming, cut it out, good work.
Olur. Orta. Aynen.
Khedira.
İyiyim.
Kaçtım.
Cuadrado. Miralem Pjanic.
Gördüm. Gördüm.
Matuidi.
Ah be.
Mistake by the tries the shot
Vur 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 gitsin.
Ah be!
here.
Helal be.
Köşeye atacaktım, pardon.
Saved by Andre ter Stegen.
Güzel. Güzel. Ne demek? <laughs>
Gerideyim, yorulmasın bu. Öbürüyle basarsın. He, sen oraya mı tutuyorsun?
Kanka kanka. Çok iyi lan.
They could be in behind the back line.
Offside.
Messi. Can he shoot?
Oy!
Wojciech Szczesny
Kanka.
Kırmızı vurdu.
with no difficulty whatsoever.
O ne lan öyle?
Zamanlı bitiricilik açtı sende.
Vallahi top patladı kanka, patladı. Total 90 patladı.
Oğlum çok kötü oynuyorlar lan
Kanka ben Ronaldo'yu
And it's Barcelona back on the ball now.
bunlar.
Olur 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 olur.
Oy.
güzel güzel. Haydi.
Yaz oğlum onu.
Yo yo.
Ay
It's easy for the goalkeeper,
Oh.
Ferit nasıl geçti?
Güzel.
Szczesny.
Güzel.
Kanka şeye yollamasana he. Açık yolla.
Sami Khedira. They're looking good when they attack.
Gördüm seni.
Tamam. Geç.
Dybala. Higuain. Well, he's cleared the danger.
Yavaş. <laughs> Sakin ol.
<laughs>
Rauf.
Luis Suarez.
Sen de.
Bıraktım.
Helal.
Sen de gir artık.
Yok tutuyorum tamam.
Didn't connect cleanly,
Kanka.
Pas verdim bu oğlum.
and it's a shame, really, because it was a decent shooting position.
Oğlum bizim bak oyuncu göremiyoruz.
Sarı kart.
Çağrı ha.
It certainly was.
Ronaldo nerede amına koyayım?
And if he gets another chance, he's got to do better.
Ronaldo ileride kanka, görmedin sen onu da.
Referee's done very well here. He let the game go on, but he knew there was a yellow
Selçuk.
<laughs> Selçuk mu?
card infringement in that move, and now he's gone back and shown the yellow.
Gökhan. <laughs> Şimdi Gökhan.
Yeah, it was a definite booking. The player's got no complaints.
Well, he's
Oldu amına koyayım.
Öyle bir deneyeyim dedim ya.
read that, hasn't he, and made the interception, made it look easy, actually.
Terso yapmıyorum bununla, sarı var çünkü.
Oh, this could be dangerous in a wide position.
Tamam.
Öbür herif bende, helal.
Geldim yanına.
Çekemedim.
Great tackle.
Ay amın.
Tamam ben de.
Uzaklaştırdım kanki.
Olur.
Read the play well to intercept.
Bir daha dışa.
Takes the shot on.
Helal.
And they blocked it well.
Hadi sikeyim, vuramadım.
Al al al. Tamam sıkıntı yok. Koştum ortadan.
Önüne bıraktım.
Aynen.
Miralem Pjanic.
Solundayım.
Look at the
Çok
Tamam ektim onu.
skill.
güzel hareket.
Well, that is the type of skill that can win football matches.
Efsane sıfır çok güzel.
Hadi be.
Verdim tekrar.
Gördüm. Allah be.
Squandering possession cheaply, really, with that pass.
Amına koyayım aradan geçer dedim.
Olur olur.
Sen vücut çalımını gördün mü orada?
Orada gördüm kanka. O neydi
Sergio Busquets.
Aa.
öyle ya? Çok güzel.
Onu
Çıkart onu.
Tackled well.
As.
atacağını tahmin etmedim.
Aha helal.
Certainly wanting
Aa pardon.
Kanka.
to find a teammate, but he's just found an opponent.
Aldığımı fark etmedim ya.
Dışarı dışarı oyna.
Nemo problema ya. Telafi boys. Aldık bunu.
Geldim.
Dybala.
Tamam aşağı sakin gel.
Miralem Pjanic.
<clears throat>
Cuadrado.
Ne yapıyorsun lan?
As.
<laughs> Ver artık.
Verdim verdim.
Khedira gets his foot in there.
Yukarı versen.
Çok güzel oğlum.
Olur olsun.
Maybe the counter-attack
Hızlı atak, hızlı atak.
O ben değilim ki oğlum, sendin o.
is on here.
Geri kaç. Hızlı yapıyorlar. Geri kaç.
Still countering here. Great ball from Messi.
Rauf sen de.
He's going to try it.
Yaz.
Aldım.
Yaz.
Kaleci düştü amına koyayım.
Real chance.
Ne yapıyor bu
Ah be,
Let's go
adam?
kaleci niye atladı ya?
lan. Let's go lan.
Kaleci niye atladı oğlum?
Oh, that was slick and smooth. It really was.
Oğlum fake verdim orada çünkü.
O.
Şutla pasa bastım. Kaleci şut atacağım sandı, yere yattı.
Allah Allah.
Hop yat aşağı oğlum.
Some might say you'd prefer to score from 25 yards, but I wouldn't
<clears throat>
Olsun.
go along with that.
Ya çok güzel oynadık be.
This is all about instinct.
Helal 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 helal.
It's Barcelona with the lead.
Bizim bir götümüz kalktı yine kanka, fark ettin mi? Ondan oldu. O kadar paslaş paslaş.
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
Seri aynen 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 aynen.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok Ferit.
Working the opposition over a little bit here with their
Hiçbir şey yapamaz.
Kanka.
Nice.
passing.
Ama
Lan o neydi öyle?
Nice oğlum.
böyle olmaz ama.
And that'll be a corner. Here it is again, Griezmann's goal. He's put in the corner.
Ananı avradım.
Aha bizde.
Cleared it well.
Yapıştır.
Ah be, o nasıl bir vuruş ya?
Çok iyiydi.
Here's De Jong.
Al.
Çok güzel.
Tackling, it's a real skill.
Çekemedim topu kendime.
Striding forward, purposefully. Not far from the score, they're still behind.
Yaptın be.
Well, they're well on top, and they will be confident they'll get another chance at this.
Bir şey diyeyim mi? Göt deliğim biraz böyle kısıldı bu şuttan sonra.
<laughs>
Kanka ben de indirdim. Üps, indirememişim.
Here's Alexandro Dybala.
Çok güzel.
Ya oğlum
Çok iyi. Ben de kanka o.
Pardon. Pardon.
hayatında kaç kere geçtin öyle ya.
Ya hadi abi hadi.
Trying to thread a pass through, but not successful.
Safe kanka safe. Aynen öyle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yapıştır.
Hiçbir şey yok.
Ay ya.
Awkward for the goalkeeper, but he was positive and just beat the attacker to the ball.
Bir daha. Bak.
Crowd maybe expected a bit more, but it's 2 added minutes.
Bir daha.
And Messi's got the ball and can
Aç alttakini tut kanka,
Tamam
really get at
ben bunlara gideyim.
bende o, bende o.
here. Oh, time to get the cross now.
Rauf.
Sen de çok iyi oğlum
Oğlum.
And they have scored.
lan.
Let's go lan.
And they do lead now by 2.
Herif kendine pas verdi ve gol attı amına koyayım helal.
And they've worked very hard for this.
En alttakini gördüm, öbürünü şey yapamadım ya.
It should get them across the line at the end of the match.
Bu maç
Olsun
We'll
6'ya gider.
olur.
see.
Olur olsun.
6-7 olur Rauf.
<clears throat> Yo, döner döner.
Olur olur kanka.
That was a top-class goal.
Döner.
Ha döner.
Coming in from the right, that was so inviting.
Aha İskender hadi.
Biraz daha seri ya Çağrı.
Wonderful delivery.
Biraz daha seri. Biz çok paslaşıyoruz, tamam mı?
Great ball, great goal. Well, that's half-time.
Evet doğru.
Bunun bir oyun olduğunu unutuyoruz amına koyayım.
2-0 is the score at the halfway mark.
<laughs>
Altta batmayın ha sakın. Birinden bir tap sesi duydum gibi.
Onu iyi dedin.
Kimden?
Yavuz sigara yaktım ya.
Bir tap sesi gel. He, mekanik klavye sesi geldi gibi.
So it is time now for the start of the second half.
Sigara yaktım ya.
Kanka full ofansif alsan alabiliyor musun full ofansife?
Ben mi alıyorum? Ha, ben alıyormuşum.
Ne?
And this is going to be a throw.
Aynen.
Nereye attı lan o?
Çok iyi oğlum Ferit lan.
Sana verdi lan. Sana verdi adama.
Sen de kanka vur. Keşke vursaydın lan, yapıştırsaydım.
Any danger to the goal has gone with that
Uzaklaştırdım kanka.
Bana döner sandım
clearance.
Okey okey.
kanka herif. Sana atayım dedim, direkt bana dönünce.
NT güzel.
Jordi Alba. Good challenge here.
Güzel.
Kanka.
Aldın onu.
Oğlum birden mal mal şeyi değiştiriyor ya. Geçtik.
Gonzalo Higuain.
Hiçbir şey olmaz.
On to Ronaldo.
Yaptın.
Ya sen ne yaptın?
Aldın.
This could be it.
Aldın.
Ne diyorsun ya?
Vurdun.
Öyle bir şey yok.
Never panicked.
Oy! Bunlar
Placed it past the
Yola götü
nasıl paslar, gel
goalkeeper.
aldı topu ya.
buraya. Hop götüne vurdum bir tane de.
Efsane. Gel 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 gel. Buraya gel buraya.
Gel buraya.
Hope rekindled here for the home team.
Oğlum efsaneydi pas.
They were 2 down just a few moments
Kanka kolektif
Haydi bakalım.
ago.
futbolumuzu oynayalım, biz de bu oyun.
And then this goal has
Hadi bakalım.
Tamam.
Döner bu arada.
Şu an bak, şu an moraller düzeldi bizim takımın.
now given them the chance to get back into the match.
Yeah, I think the away side just took their foot off the gas a touch there.
Seri.
Lack of concentration, that's unforgivable from them.
Aynen öyle. Üstü.
Higuain. He could take them on here. Room for the cross. It's not really a He's hit it
Vur lan!
Oy!
perfectly. And the keeper's done well to keep it out.
Oğlum o top oraya nasıl düştü Ferit?
And it's a corner now.
Harbi anlamadım amına koyayım.
Comes out off the goalkeeper.
Yukarı.
Gol!
Abi gole bak.
Gol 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 gol!
Abi kafayı yersin.
Gel buraya! Gel buraya!
Gole bak.
Gel buraya!
Abi kafayı yersin.
Koçum!
Bu ne lan?
Uykular.
Well, it's a poor reaction, and I think he could have done a lot better.
Rapçiye benziyor bu. Abi ne yapıyorsun?
But such is the life of a defender in the
Ananı sikeyim pike ya.
Döner İskender söylüyorum sana bir tane Rauf.
life of trying to defend that kind of situation.
<laughs> Devam devam devam.
Oh, it's been a cracker, Martin, hasn't it?
Possession fairly equal, as has this contest.
Gönder abi kolektif devam ediyoruz.
Lan var ya bana götü amına koyayım ha.
Some great goals, some great football being played out there, and it seems to be continuing in the same vein.
Ah be.
And the defender tidies that up.
Ah be.
Çok güzel.
Luis Suarez. He's confident with the ball at his feet, isn't he?
Suarez! This for the
Ne?
Aa!
lead.
Offside.
No, it's offside.
Offside.
And it looks as though he might be in to score.
Griezmann.
Değişiklik yapalım ya.
Here's De Ligt.
Ay oğlum
Read that well
Yapıştır.
o ver.
with the interception.
Tamam tamam bırak.
Abi!
Routine for the keeper.
Ay. Ne oldu? Şeyde miydin?
Evet, basıyordum. Aha, çok iyi.
Busquets.
Güzel.
Ah be.
Ah, he's taken it away there with a
Aldım.
Ananı
very good tackle.
Ay amına koyayım.
ya.
Vur.
Busquets. Busquets!
Güzel.
Ah be.
Pushed out by the goalkeeper, but only into a
Çıkmaz.
Ops.
dangerous area.
Ops. Kanka ileri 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 ileri.
Sen de. Rauf sen de. Bir daha.
Abi verdim, ayağına takıldı herifin.
Aşağı.
Ronaldo.
Yalana bak ya.
Saw it
Çok iyi.
Ya.
Al amına koyayım.
coming, cut it out, good work.
Bir atak yapsak bir tane daha atıyoruz bu arada.
Ne oldu lan?
Dur. Ben de şey yaptım.
He, oyuncu mu?
İstiyorsan Khedira ile Ramsey'i değiştir kanka sen de bizden.
Kanka almamışız ki yedeklerden ya.
Ha, almamış biz. Olsun.
Dembele'yi almamışım ben de.
Araskacığım çok teşekkür ediyorum Araskacığım sağ ol.
Ama bir şey diyeyim mi? Bir Demirel'i almadık mı ya?
Neyse şunu değiştirelim.
Dur kanka son dakikalarda alırsın. Yorulmasın Türk çünkü. <laughs> Yormayalım şimdi.
Devam et desenize maça.
Dedik dedik.
Aa, pardon, benim de maça devam etmem gerekiyormuş.
<clears throat>
Sorry. Takımca demiyormuş.
Kanka tiki taka oynuyoruz, tamam mı?
And there's going to be some activity from the bench for
Tiki taka.
Tiki taka tiki taka zor tiki taka.
Barcelona.
Tiki taka tiki taka tiki taka.
Here's Alexandro.
Barça'ya taktiğini Barça'ya uyguluyoruz.
Miralem Pjanic. Sami Khedira. Dybala. A forward dart from Paulo Dybala. His teammates have recognised the potential of this attack.
Aşağı.
Matuidi. He's blocked the shot well.
Amına koyayım ya.
İleri. Çok güzel.
Trying to catch the other team out with a quick break here.
Bak.
Flag up.
Offside.
Ne? Geri çıktım bilerek karakteri alıp.
Offside given. It was a tight one.
Yeah, that defence, playing a high line, you're always taking a chance with that, but I think the linesman got it right.
Gel gel ortaya gel ortaya.
Sami Khedira.
Biz tiki takayı iyi yapıyoruz.
Matuidi. Here's Alexandro. Here's Cristiano Ronaldo. Here they are still
Bir daha.
Ah be, vermedi.
probing away. Well, suddenly they could be on the counter-attack.
Tamam.
Griezmann. He's cut it back looking for a teammate.
Güzel.
Abi.
Super block.
İnanılmaz vurduğu şuta bak amına koyayım.
Able to intercept here.
Devam.
Griezmann.
Atamaz.
Well, for Barcelona, they've worked so hard for the goal.
Ananı sikeyim.
Yeah, certainly got the reward for all that hard graft. Nothing like getting the goal at the end of it.
Antoine Griezmann.
Astı. Astı. Mehmet Usta 1,5 yap. İskender'e 1,5 yap oğlum.
<laughs>
<laughs>
<clears throat> Çağrı.
Efendim kanka.
Tiki taka.
Two for him on the day,
Tak tak kanka bitti.
Şunu bir izleyelim ya.
and two very well taken goals.
Gidişe bak.
Abi PlayStation kafem burası abi.
Çok güzel gitmiş oğlum.
Bunu ne izletiyorsun abi?
Barcelona then with the lead.
Çok güzel gitmiş, çok güzel.
<laughs> Geçsene abi. Ne yapıyorsun abi?
Ah be.
Çok güzel Rauf.
He's won it back easily.
Orta sahada biraz paslı gidelim.
Tamam sakin.
Çok güzel.
Güzel güzel güzel.
Trying the possession game unsuccessfully at the moment.
Aldım.
Kaçtı.
Ronaldo threads it through.
Gördüm seni. Arkandayım. Bak gördün mü?
Pjanic tries the shot.
Vur!
Aha.
Vur!
Saved.
Lan köşeye vur.
And he saved it.
Oğlum kaleci kaleci.
And it's a corner.
Adamın üstüne vurdu kaleciyle, ne alaka o ya?
Corner played in.
Aa!
Ne?
Lan!
Aa!
Very nearly a goal.
Vur! Helal be!
And it's back in play.
Helal be sana be!
Faul faul.
Ne?
Faul
Bir
Referee points
faul.
dakika.
a free kick here.
Faul abi faul.
Faul oğlum, öyle bir kaleciye çıkış
Ne?
Faul.
yok.
Ya hoca
Kırdınız oğlum
Thought was got the equaliser then.
ya.
kaleciyi.
So did most of the crowd in this stadium, I think.
Şakala bak ya. Rauf. Çok güzel lan.
Griezmann
Offside.
Offside.
guiding it through the defenders.
Hayır yok offside, yok
Değil.
It was a promising
offside.
Tamam aldım aldım.
situation. They could have made more of that.
Ulan aklımı karıştırdınız amına koyayım.
Kanka ileri
Now they've got the ball.
Ya.
vur ileri.
Lionel Messi!
Ah, ente
Oh
This is a
ente Ferit ente.
be.
decent save from the goalkeeper.
Atarız bu arada Kemal.
Atarız atarız.
Gone behind for a Barcelona corner. Dangerous pass, I think, with the keeper pushing it away.
Sen de çok güzel.
Griezmann.
Tut kanka onu.
Yapıştır kanka plasını.
Griezmann!
Oy.
Keeper did well to reach it, but he couldn't keep it. Well, he seemed to see a pass there that none of us <laughs> could see from where we...
Tamam tuttum.
Ente ente.
Oh, the goalkeeper puffs out his cheeks because that was a bit easier. But the other save was superb.
Well, that's what they work on in training, don't they? These double saves, getting back on the feet, back into position.
Very impressive, the support for this team.
Direkt direkt direkt.
If only the team could be quite so impressive themselves.
Yukarıdakini gördün. Bak.
Yeah, they're doing their bit.
Aa bu nasıl bir pas?
The
Çok iyi oğlum.
Kemal zayıf ya.
supporters, they really are. So I just wonder whether it can transfer.
Kanka gördün sağ. Çok iyi.
Evet evet.
Excellent vision. Griezmann.
Kanka
Yürü yürü yürü.
Adam
Yürü Ferit.
içeride çok iyi.
malladı ya.
Barcelona using the width of the pitch.
Tamam içeri geçtim.
O neydi lan?
Well, you've got to compliment him for trying, but that's well off target.
Oğlum ortaya iki kere basınca ne yapıyor?
Well, I think nerves have got to him there.
Yanlışlıkla iki kere bastım çünkü.
Yerden atıyor kanka.
He knew it was a big moment, and he's just fluffed his lines.
Sikeceğim. Ben de indirdim.
He's forgotten the script altogether.
Bak bak.
The break maybe from Barcelona.
Griezmann.
Al onu.
Çok güzel.
Saw the direction of the pass.
Hocam faul amına koyayım ya.
Ver direkt at. Direkt direkt direkt. Devam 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 devam.
Time is ticking away here.
Gördün gördün.
4 minutes to go.
Kanka yukarıdan.
Ah be geçmedi
Trying to catch the
R1
Güzel lan
kanka.
üçgen.
Rauf.
other team out with a quick break here. That's
Offside.
Offside.
something for him to chase.
Yok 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 offside yok.
So easy in possession. Well, sometimes you just have to clear it like that.
Ah.
Ya
O çok iyi.
Safety first.
amına koyayım.
Yapıştır.
Well, that's easy for the goalkeeper,
Aa.
Güzel.
Direkt seri 89 şu an.
Szczesny.
89. R1 üçgen, R1 üçgen.
Khedira.
Kanka R1
Koşarsın.
Ya bende.
üçgen.
Aldın.
Rahat ol.
Aldın.
Referee's had a good look and decided from
As.
Offside offside lan.
what he's seen from this period of play to add on 3 minutes.
Ne oluyor?
Khedira, it looked a real chance, but the defender came
Ya çıkart oradan onu.
Atmadı ki.
out on top.
Top.
Griezmann. Chance for a break in numbers. Well, plenty of speed,
Geçer lan.
Aldın onu.
but not much
Ah be.
As.
Dik.
organisation.
Karakter ölmüş kanka, koşmuyor.
And the ball lost at a crucial
Aynen.
Hadi lan.
time.
Aa,
Ah be.
Referee says that's
gitti be.
Kolaydı.
that.
Helal oğlum.
For
<clears throat>
Eforsuz.
all the talk.
Bu arada 3-1 bitmesi gerekiyordu bunun da.
Hadi hadi güzelmiş lan böyle.
Bana götü attılar amına koyayım.
Nasıl sekti ya?
Sıradaki maç. Evet keyifliydi.
İyi oydu.
Bastım.
10.